Rusya Türkiye çıkarması yapıyor değerli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle Türkiye, kuzey pazarlarına ulaşmada zorluk yaşarken Rusya'dan üst düzey bir heyet Ankara'ya geliyor. Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle Türkiye kuzey pazarlarına ulaşmada zorluk yaşıyor. Rusya'dan üst düzey bir heyet Ankara'ya geliyor. Rusya Başbakan Yardımcısı Alexander Novak başkanlığındaki ticari heyet yarın Türkiye'de olacak. Heyet ekonomiyle ilgili bakanlıklarla üst düzey görüşme gerçekleştirecek. Rusya'ya uygulanan yaptırımlar nedeniyle yatırımcıların yönünü Türkiye'ye çevirdiği son dönemlerde heyetin ajandasındaki ilk madde Türkiye'ye yapılacak yatırımlar olacak. Heyette bulunan iş adamları Türkiye'deki yatırım fırsatlarını değerlendirecek. Heyetin görüşmelerdeki ikinci başlığı ise ticari ürünlerin nakliyesinde yaşanan aksaklıklar olacak. Geçtiğimiz yıl 33 milyar 25 milyon dolar olan iki ülke arasındaki ticaret hacmi savaşın etkisiyle 2022'ye düşüşle başladı. Nakliye sorununun çözülüp ticaret hacminin artması için heyetler arası değerlendirmeler yapılacak. Avrupa'nın Rusya'ya uyguladığı yaptırımlar nedeniyle birçok Avrupa firması Rus pazarından çekildi. Bu aydan itibaren Rusya, Avrupa Birliği ve Afrika'dan hiçbir ürün alamayacak. Heyetler arası görüşmelerde bu konuda gündeme gelecek. Türk firmalarının Rus pazarında yer alması için büyük adımlar atılması bekleniyor.